Apsiyon Yönetici Sohbetlerine hoş geldiniz. Ekrem Hocam, sizler de hoş geldiniz. Yine bize çok gelen sorulardan birisini size yöneltmek istiyorum.
Hoş buldum.
Bizler gelir gider kayıtlarımızı Apsiyon'da nasıl takip edelim hocam?
Sitelerin gelir ve giderlerini e, muhasebe kayıtlarına işlemelerinde bir düzen ihtiyacı yok kanunen. Bunları zaten kanunda bahsedildiği şekilde, şekliyle karar defterine gelir ve giderleri yazar diyor. Apsiyon burada bir kolaylık sağlıyor tabii. Siz her türlü gelirinizi giderinizi zaten apsiyon üzerinde tutuyorsanız oraya girdiğinizde bunları fatura bazlı olabilir, gelir gider kalemlerinin tahakkuklarıyla olabilir. Nasıl girerseniz girin apsiyon bunu arka planında tek düzen hesap planı ya da e, gelir gider hesaplarının işlenmesi şeklinde bir işletme defteri şeklinde işliyor. Burada tamamen e, Apsiyon'un hangi modülünü kullanmalarına bağlı olarak galiba tek düzeni ya da işletme defterini kullanabiliyorlar.
Hocam çok güzel bir noktaya değindiniz. Apsiyon'da muhasebe modülüne sahip olunduğu takdirde tek bir tuşla tek düzen hesap planını oluşturabiliyoruz ve finansal tarafta girmiş olduğunuz bütün evrakların muhasebe kayıtları arka planda zaten otomatik olarak gerçekleşiyor. Yani bu kişilerin ekstradan bir muhasebe kaydı girmesine gerek kalmıyor böylelikle.
İşletme tarafında yani muhasebe pro, e, kaydını kullanmadıklarında da, muhasebe modülünü kullanmadıklarında da gelir gideri işliyorlar ve işletme defteri raporu alıyorlar sanıyorum.
Kesinlikle hocam. İşletme defteri raporunu apsiyon içerisinden rahatlıkla alabiliyor yöneticilerimiz.
Şimdi o zaman şurada şöyle bir fark ortaya koyabiliriz. Sitelerin büyüklüğüne göre, apartman ve sitelerin büyüklüğüne göre yoğun çalışan, evrak yoğunluğu fazla olan, kat malikleri sayısı, bağımsız bölümü fazla olan sitelerin tek düzen hesap planına uygun bir raporlama yapması ve bilanço gelir tablosuyla kesin hesaba gitmesini öneririm. Çünkü bu geleneksel yöntemdir. Bilanço gelir tablosu herkesin anlayabileceği, herkesin daha rahat sitenin varlıklarına, borçlarına hakim olabileceği yöntem olduğu için daha karışık, daha büyük, daha e, kozmopolit olan sitelerde e, tek düzen hesap planını kullanacak şekilde muhasebe modüllerinin kullanılmasını, daha küçük sitelerde bunun ise ihtiyata bağlı, isteğe bağlı olduğunu düşünebiliriz.
Hocam o zaman yine doğru mu anlıyoruz? Bizler finansal raporların anlaşılabilmesi için özel olarak bir uzmanlığa ihtiyacımız oluyorken muhasebe raporları genel olarak bütün mali müşavirler tarafından rahatlıkla yorumlanabildiği için herhangi bir mali müşavire biz bunu incelettirebiliyoruz.
Tabii ki bilanço gelir tablosu şeklinde çıkarttığınız yıl sonu raporunu herhangi bir meslektaşım rahatlıkla yorumlayabilir.